Kitap okumaya devam ediyorum. Notlar almaya devam ediyorum efendim. Bağırsaklarımızın sağlığı, ikinci beyin olarak adlandırılan bağırsaklarımız bağışıklığımız için önemlidir. Vücudumuzda en çok mikroorganizma barındıran organ bağırsaklarımızdır. Birçok insanın korkulu rüyası geçirgen bağırsak sorunudur. Hazır gıdalardan uzak duralım. Baharatlı, şekerli, hamur, börek, kola, kahve, baharatlı besinleri az tüketelim. Bol su içelim efendim. Bir tane bağırsağımız var. Ona iyi bakalım. Sağlığımızı koruyalım. Herkese selamlar.